Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda kış aylarına girmeden önce, soğuk havalar gelmeden önce kışa hazırlık kırdırma dizilerimin ilk mazotunu Şimdi burada siyah soketimize erkek pinlerimizi hazırladık. Siyah soketimizin yerine. Siyah soketin ağzındaki pin kilidini iki yanından kademeli olarak bastırarak yerinden çıkarıyoruz. Aynı şekilde erkek pinde olduğumuz gibi burada da pin kilidimiz var. Şimdi aracın ana tesisatından gelen dişi fişe pinleme işlemimi yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eklemelerimi yaptım. Kablo fazlalığımı da içeri aldım. Şimdi soketleri bağladıktan sonra kapılarla işim bitiyor. Sadece Confrad beynindeki bağlantı işlemlerim kalıyor. Şimdi körümüzü bağlayalım. Kilitleme pinimizi takmamışız. Pin kilitleme aparatımızı da taktık yerine. Evet, soketlerimizi yerine oturduk. Şimdi körümüzü yerine gönderiyoruz. Yeni takmış olduğumuz kablolar henüz yerlerine alışmadığı için bu biraz ilk işlem zor oluyor ama zamanla kablolar yerine alıştıkça burada işlem yapmak daha da kolay olacak.
Evet dostlar, projemizde sona yaklaşmış bulunmaktayız. Şimdi burada Confrad Bey'in bağlantılarını yapacağım. Her iki kapının da mavi ve kahverengi kablolarını eksi artı şeklinde birbirine bağlayacağım. Yani mavileri birbirine, kahverengileri birbirine, kahverengilerim eksi, mavilerim artı. Diğer kablolarını da şemadan bakarak bağlantılarını yapacağım. Evet kanalımın değerli takipçileri, bu Confrad Bey'in alt kısmındaki şemalar telefonumda olduğu için <clears throat> işin bu kısmını videoya çekemedim. Ben yine projelendirme yaparak kablolarımın yerlerini belirledim renklerine göre. Şimdi ön taraftan gelen hatta bağlantılarını yapacağım. Sonrasında bağlantı işimiz tamamen bitmiş olacak.
Evet arkadaşlar, anahtarsız giriş montaj çalışmamın sonuna geldim. Şimdi bilgisayardan yazılım aktivasyonunu yapacağım. Focus programı var. Yaptığım araştırmalar sonucunda bunu buldum. Focus programına giriyoruz. Burada Maximize Speed'i seçmiyoruz. Yani maksimum hızda düzgün çalışmadığını söylediler. O yüzden ben risk almadan maksimum hız seçeneğini kaldırıyorum. Şimdi aracın ekranı geldi, menü geldi ama aracı henüz okumuyor. Şu anda Read from BCM basacağız. Ve araçtan okumaya başlayacak. Burada aracın ekranı falan gidiyor. Servis moduna geçiyor araç. Evet, aracım servis moduna geçti. Okuma devam ediyor şu anda. Evet, okuma tamamlandı. Şimdi burada 20. sıra, 21. sırada Keyless Entry and Start var. Yani anahtarsız giriş ve çalıştırma. Ben de bu sadece anahtarsız çalıştırma olarak seçili. Aracım düğmeyle çalıştığı için. Şimdi bunu Keyless Entry and Start, yani giriş ve startı aktif edeceğiz. Seçiyorum. Seçtikten sonra Write to BCM dediğimiz zaman araca yazmaya başlıyor yaptığımız değişiklikleri. Bu arada bahsetmeyi unuttum. Bu işlemi yapmadan önce Read from BCM dedikten sonra, aracınız okunduktan sonra Save to File tarafını tıkladığınızda aracın orijinal yazılım ayarlarını bilgisayarınıza kaydedin, saklayın. Çünkü olur aracın aküsü biter ya da bağlantı kesilir, bir şey olur, elektrik gider. Bundan dolayı aracın orijinal BCM dosyalarını save yapmanızda fayda var ve bunu saklamanızda fayda var. Eğer herhangi bir sıkıntı olursa aynı burayı açıp load from file dedikten sonra kaydettiğiniz BCM'yi buraya kaydedip ondan sonra write dediğiniz zaman arabayı sıfır, yani orijinal ayarlarına getirmiş olursunuz. Eğer bu kaydı yaparsanız tabii. Şimdi denememizi yapalım. Bakalım anahtarsız girişimiz çalışıyor mu çalışmıyor mu artık. Evet sevgili dostlar, bir projemizin daha sonuna geldik. Anahtarsız giriş özelliğini aracımıza ekledik. Süreci zaten izlediniz. Şimdi size çalışma sistemini anlatayım. Öncelikle anahtarımızı cebimizden çıkarıyoruz. Anahtarı aracın üstüne bırakıyorum. Başka herhangi bir anahtarımız yok. Kapı kolu üzerinde bulunan çentiğe parmağımızı dokunduğumuzda Anten anahtarı okuyor ve anahtarın yakıldı olduğunu algılayıp bizim kapat komutumuzu yerine getiriyor. Şimdi ben bunu taktıktan sonra şöyle bir özellik keşfettim. Araç kilitledikten sonra bir müddet kapıyı hemen açmıyor. Yani bir müddet bekletiyor ki kilitledikten sonra bana kontrol etme imkanını veriyor. Şimdi bunu göstereyim size. Aracımızı açtık. Kilitledik. Kilitledikten sonra kontrol ettim. Sonra geldim tekrar açmak istedim. Açıyor. Bir de şöyle bir özelliği var. Örneğin aracımızın camları açık kaldı. Kumandayla açarak göstereyim size. Aracımızın camları açık gördüğünüz gibi. Araçtan indik. Evimize çıkacağız. Park ettik artık aracımızı. Kilitleme çentiğine parmağımızı bir süre basılı tutuyoruz. Önce kapılarımız kilitleniyor. Sonrasında da camlarımızı kapatmaya başlıyor. Camları kapatmaya başladığında parmağınızı çekseniz de camı sonuna kadar kapatıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bunun açma kısmı ben bulamadım veya yok bilmiyorum. Yani açma işlevi çalışmıyor. Elimi burada tutuyorum. Herhangi bir cam açma işlevi yok. Ama camı kapatma işlevi var. Ki açma için zaten bu kadar arabaya yanaştıktan sonra açmaya da çok ihtiyacımız yok. Yani açmak istersek kumandamızla bulunan açma tuşunu basılı tutarak camlarımızı indirebiliriz uzaktan. Ama kilitleme fonksiyonu gerçekten güzel. Ben artık anahtarı kullanmıyorum. Anahtarı evde cebime koyuyorum. Bir daha eve vardığımda cebimden çıkarıyorum. Anahtarla hiçbir işim yok. Yani kullanış olarak gerçekten kullanışlı bir özellik. İlla şart mıydı değildi ama ben hazır böyle bir altyapı varken, hazır arabam buna imkan vermişken düşük bir maliyetle bunu yapmaya çalıştım ve çok şükür de hallettik. Güzel bir özellik kattık aracımıza. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kafanıza takılan, merak ettiğiniz şeyleri yorumlarda bana sorabilirsiniz. Ayrıca bu yaptığım işlemin tesisat şemalarını videonun altındaki açıklama kısmına link olarak bırakıyorum. 3 adet link şeklinde. Bu işlemi yaparken bana teknik ve bilgi desteği konusunda Fatih Usta'ma çok teşekkür ederim. Ayrıca kapı kollarını temin etmem konusunda yine yardımcı olan Serkan Hocama yine teşekkür ederim. Tesisat kablosunu alırken bana yine aynı şekilde fazladan parça konusunda yardımcı olan Erzurum Askom bilgisayara, otoelektrikçi, Ford araçlar üzerine otoelektrik işi yapan Ünal Usta'ma ve kapı kollarının uyumu konusunda parça numaralarını karşılaştırmak için bir Kugacı abimizle görüştüm. Hatay'da aracını satıyordu. Aracı sahibinden komdaydı. Kendisi de eğer izlerse buradan ona teşekkürlerimi sunarım. Gerçekten kendisinin verdiği şase numarası, ben bu işi projelendirirken yani düşünmeye başladığım esnada şase numarasının kapı kolu parça numaralarını karşılaştırarak ben bu işe giriştim. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın.